Ah Ayaz Efendi, ah. Anneciğim, uyku ilaçlarından iki tane ödünç alıyorum. Helal et. Sen kütüphaneye gideceksin ha? Kütüphane falan yok. Çünkü mışıl mışıl uyuyacaksın Ayaz Efendi. Kafa kalmamış, ben de Yasmin evde sanıyorum, bardağına kahve doldurdum. Al bari sen iç.
Yok istemiyorum, sen tükürmüşsündür içine.
Sana yapmış olsaydım tükürürdüm, şansına küs. Alacak mısın, dökeceğim yoksa.
İyi ver.
Al. Afiyet olsun. Eyvallah.
Sarp oğlum merhaba. Annen evde mi?
Yok değil. Evde değil de gelecek birazdan.
Hay Allah. Komşular Birliği toplantısı vardı. Kaç gündür erteliyoruz. Sen gelsen bari toplantıya.
Ben yani bu akşam kesin gelmem lazım.
Ya mutlaka gelmelisin. Kaç gündür erteliyoruz.
İyi, iyi tamam geleyim de yani yarım saatten fazla sürmez değil mi?
Sürmez sürmez. Bekliyoruz seni.
Tamam.
Tamam.
Ayaz. Ayaz.
Hı.
Oğlum hadi hadi kalk yerine yat hadi.
Ya oğlum git başımdan ya. Uykum var, yatıyorum işte burada.
Ya tamam oğlum uykun vardı, hadi kalk yerine yat, burada yatılmaz.
Üf.
Bak ben şimdi gidiyorum, bir toplantı varmış, yarım saate geleceğim ama burada uyumaman lazım. Kalk yatağına yat oğlum.
Ya nereye gidiyorsan git oğlum, Allah Allah.
Tamam gidiyorum ama yatacaksın, tamam mı?
Hı hı.
İyice uyu. Ha.
Efendim?
Alo, ne yapıyorsun? Gidiyor muyuz kütüphaneye?
Var dedim ya. Evet evet şey, ben birazdan çıkacağım, alırım seni, tamam mı? Görüşürüz.
İyi misin oğlum? Çok kötü düştün.
Oh, çok başım dönüyor.
Kalk seni bir hastaneye götüreyim, kalk.
<laughs> Nasıl oldu bu ya?
Ambulans çağırayım mı?
Ah, kolum. Kolum çok acıyor.
Dur ambulans arayayım.
Ah.